Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınız mavi ekran verdiğinde nasıl açarsınız güvenli mod olmadan onu göstereyim. İlk önce bir güvenli modda nasıl açacağınızı göstereyim de. Başlangıç uyarmayı başlat gelmemesini istiyorsanız F sekize basın arkadaşlar. Heh. İşte buradan A ile güvenli modda da güvenli modda açın, fark etmez. İkisinde de açıyor. Windows dosyaları yüklüyor yazıyor işte. Bekleyin. Zaten sol altta da lütfen bekleyin yazıyor zaten. <clears throat> Açılıyor. Şu anda güvenli modda açıyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Heh. Bekleyin. Açıldı. Güvenli modda açıldı işte. Görmüş olduğunuz gibi. Bil- Bilgisayara sağ tıklayıp özellikler deyin. Aygıt yöneticisine tıklayın. Sonra siz e, de, denetim masasını kapatın. Görüntü bağdaşları, ba-, görüntü bağdaştırıcılarına girin. Söyleyebildim. Burada iki tane ekran kartı gözüküyor. Birini kapatın. Sağ, ama birini sağ tık yapıp devre dışı bırak deyin. Bildirim gelecek. Evet deyin. Sonra bilgisayarı yeniden başlatın arkadaşlar. Bilgisayarımız açılacak. Bilgisayarımızda güvenli modda açıyorsunuz. Ee, ondan sonra ses gelmesini, ses gelmiyor. Onu sevmiyorsunuz. O yüzden ben de sevmiyorum. O yüzden bunu göstereyim dedim arkadaşlar size. Ek-, ama şöyle bir şey var. Ee, hata ekran kartından kaynaklıysa anca. Hatanın ekran kartından kaynaklanması gerekiyor. Yani ekran kartı değil de başka bir, e, şeyden kaynaklı hata veriyorsa o zaman olmaz yani. Benim bilgisayarım ekran kartı bozuk olduğu için böyle açıyor yani. Hadi. Görmüş olduğunuz bilgisayarımız açıldı. Şifre gireyim.
Görmüş olduğunuz bir bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Böyle göstereyim, ses de açılacak. Bekleyin. Ee, niye ses açılmıyor? Ha, bakın görmüş olduğunuz gibi ses de açıldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.